Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Kayseri ilimize ait tandır böreği yapıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat bu nefis böreğin tarifine hemen geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Böreğin hamuru için karıştırma kabına iki çay bardağı ılık süt alıyorum. bir çay bardağı ılık su ve bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. bir paket kabartma tozunu da sıvı malzemelerin üzerine alıyorum. Tuzunu da ekledikten sonra azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz mililitre. Ben börek hamurumu hazırlarken zeytinyağı kullandım. Ama isterseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yoğurdun kıvamına, unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık göstereceği için azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bu börek için orta sertlikte bir hamura ihtiyacım var. Hamurum toparlandı, istediğim kıvama geldi. Ancak un ilavesi yapmadan birkaç dakika daha yoğurarak özlü bir hamur elde ediyorum. Hamurum artık hazır. Hiç bekletmeden bezelere ayırıyorum. Hamurumu dört eşit parçaya ayırıyorum. Ayırmış olduğum parçalardan eşit büyüklüklerde bezeler elde ediyorum. Bu arada tarifimde kullanacağım yüz yirmi beş gram tereyağı da eriterek hazırladım. Erittiğim tereyağın üzerine üç çorba kaşığı tahin ilave edip karıştırıyorum. Bezelerimin üzerine örterek on on beş dakika dinlendirdim. Dinlenen bezeleri un serptiğim tezgaha alıyorum ve merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Sizler isterseniz oklavada tercih edebilirsiniz. Bezeler dinlendiği için zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Bezeleri fırın tepsisi büyüklüğünde açmak yeterli.
Yufkanın her tarafını eşit kalınlıkta açmaya özen gösteriyorum. İstediğim kalınlık ve büyüklükte açtıktan sonra yufkanın tam ortasına gelecek şekilde çorba kasesi yerleştiriyorum. Kasenin dışında kalan bölüme yedi sekiz tane kese atıyorum. Kaseyi aldıktan sonra her tarafına gelecek şekilde tereyağı ve tahin karışımı sürüyorum. Bu şekilde böreğimizin kat araları açılıyor ve çok da lezzetli oluyor. Tahin ve yağ karışımının her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Kesmiş olduğum parçaları ortaya doğru katlıyorum. Bu şekilde tek bir yufka açarak kat kat börek elde etmiş oluyoruz. Tüm parçaları ortada topladıktan sonra kenarlarını toparlayarak tekrardan beze haline getiriyorum. Bu şekilde hazırlamış olduğum bezeyi bir kenarda dinlendirirken diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bezelerin hazırlanışını hızlı bir şekilde sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum. Bezelerimi hazırlarken bir taraftan da iç harcını hazırlayarak soğumaya bıraktım. Ben bugün böreğimi kıymalı olarak hazırlıyorum. Kıyma ve soğanı kavurduktan sonra tuz ve toz kırmızı biber ilave ederek iç harcımı hazırladım. Sizler isterseniz bu böreği peynirli, patatesli olarak da hazırlayabilirsiniz. Ama orijinali kıymalı olarak hazırlanıyor. Yufkamıza sürdüğümüz tereyağı ve tahin karışımının oda ısısında sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Tereyağı ve tahin karışımını her tarafına sürdükten sonra yine ortaya doğru bütün parçaları katlıyorum. Bu katlama şeklini diğer börek tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Beze haline getiriyorum ve bir kenara alıyorum. Diğer iki bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum.
İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak az un serperek tepsi boyutunda tekrar açıyorum. İlk hazırladığımız beze diğer bezeleri açarken dinlendiği için içerisindeki tereyağı ve tahin karışımı donuyor. Bu şekilde de kolaylıkla açılıyor. Eğer yapışmalar olursa az un serperek açmaya devam edebilirsiniz. Yeterli büyüklükte açtığım yufkayı tepsiye alıyorum. Üzerine kıymalı harçtan yayıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıp aralarına iç harç koyarak tepsiye alıyorum. Tepsiye aldıktan sonra çekiştirerek kenarlarını eşitliyorum. Üzerine biraz zeytinyağı ile açtığım yumurta sarısı sürüyorum. Susam ve çörek otu serpiyorum. Sevmiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Bu arada fırınımı iki yüz derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Böreğimizin üzeri çıtır çıtır oluyor. Daha sonra dilimlerken çok parçalanacağı için ben fırına göndermeden önce dilimlemeyi uygun görüyorum. Hazır olan böreğimi fırına göndererek nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Böreğinizin üzerinin çıtır olmasını istemiyorsanız fırından çıktıktan sonra üzerine su serperek e, temiz bir sofra beziyle üzerine kapatarak dinlendirirseniz yumuşak bir börek elde edebilirsiniz. Dinlenen kat kat nefis böreğim artık servise hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır pul pul dökülen, içi yumuşak kat kat nefis bir börek oldu. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.